Evet, galiba buraya kadar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Adamlar bayağı bir agresif çıktı. Hani o değil, başka bir şey yapmasalar bari. Ben en çok ondan korkuyorum. Ulan ay bombana sıçayım be. Ulan bombacı mülayimde bu kadar bomba yok. Yeter be birader. Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'de One Man Squad serimiz tam gaz devam ediyor. Hepiniz hoş geldiniz. Daha fazla One Man Squad video için, ateşli, cayır cayır maçlar için, on beş kişinin arasına daldığım, bir ona bir öbürüne vurduğum maçlar için videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Fabrikayı özelleştirdik oğlum. Hadi bakayım. Abi A K M'yi seviyorum ya. Oto silahların direğidir arkadaşlar bana göre. Bak ne zaman M dört bulsak diğer bütün silahları satıyoruz ya. Bence bu A K M'ye bir hakarettir, bir küfürdür. Bu maç full A K M oynayacağım. Hadi bakalım. Çatı dolu lan, ana baba günü. Hatta yanlış hatırlamıyorsam challenge fikirleriniz arasında tutan yorumlarda yedi altmış iki mermi kullanan silahlarla oyna gibi bir yorum tutmuştu. Bu maç o yorumu yapan arkadaşa ve o yorumu tutturanlara gelsin. Hadi bakalım. Gerçi yedi altmış iki mermi kullanan silahlar pek challenge gibi olmuyor arkadaşlar. Baya kolay bir challenge. Ama olsun, bir kolay bir zor şeklinde gidelim. Bugün biraz kolay olsun. Abi çatıda var ya, bir koşturuyorlar, bir kalabalık bir de. Ha bu benim kilimi çalacaktı. Adi bot. Kilimi çalıyordu az kalsın. Abi düşürdüğünü hemen çekeceksin abi bu oyunda. Felsefe bu. Dur şu vanaları da indirelim. Vana değil. Şalter. Tesla'mızı da alalım gidelim abi. Lan! Ne oluyor lan burada? Hüyo! Lan! Lan vallahi rahatlama videosu gibi oldu ya. Rahatladım ya. Ya şuradan bir tane tip. Tamam mı? Sıkıp sıkıp. Bak ha, arabaya geldi. Arabaya geldi o mermi. O bir tane iki tane mermi geldi arabaya. Bak öyle çok araba meraklısı bir insan değilimdir ha. Hani öyle bir durum yok ama ben konuyu kişisel algıladım. Ya şu otun motun böceğin içinden bir de yattığı yere bak ya. Tipi tip. Adam var. Artık yok. Bak bak tipe bak ya. Masum bot. bir yedi iki yedi üç yedi dört yedi. Bir botun bize maliyeti bugün dört tane yedi altmış iki mermi arkadaşlar. iki lira desek, yani bir botu siber dünyasına geri göndermenin maliyeti bugün sekiz lira arkadaşlar.
Bu gerçek. Hem de bayağı gerçek arkadaşlar. Nike baksana, şekilli mekilli. Abdo. Ne yapıyorsun Abdo? Evet. on leşimiz var ve otuz bir kişi kaldı arkadaşlar. Ee, yani ki sayımız fena değil. Evet. Mecidiyeköy'e geldik. Ben nedense burayı Mecidiyeköy'e benzetiyorum. Ya oğlum. Başka biri var. Başka biri var. Ayak sesinden anlıyorum ya. Yapay zeka mı, gerçek zeka mı diye. Bak burası karıştı abi. Oha! Zıplama versus yere yatma. Yere yatma kazandı. Erangel haritasındaki böyle en kıpır kıpır hareketli yer Tokiler, okul ve Rozhok üçgeni ya arkadaşlar. Buralar böyle biraz karışık bölgeler ya. Mecidiyeköy'ü o yüzden hatırlatıyor bana. Orası Mecidiyeköy'ü bilenler bana hak verecektir. Adam iyi. Adam iyi arkadaşlar. Yeleğimin içine etti. Hadi bak arabana vurdum. Hadi vurduk arabaya. Bu o kadar arabasına düşkün değil ya. Bak bak. Şu an çıldırdı. Ama bunun gitme bunun gitmesi lazım. Adrese teslim, kafadan headshot. Onu çekmem lazım. O adam saldı lan. Da mermim gitmiyor. Hido, bu onurlu davranışın için seni kutluyorum dostum. Rozhok karışık. Abi diyorum ya. Bak Rozhok karışmasa Tokiler karışacak. Toki karışmasa bu eski school, yani bu işte bu büyük bina karışacak. Yani bir yerler mutlaka karışıyor burada. Ya da hepsi aynı. Oğlum çok kötü yakalandım da adam beni fark etmedi. Yalnız değil. Hadi lan çık şu otların arasından bak.
Son anda. Abi şurada bir canımı toplamam lazım da bu Rozhok tepesi çok pis. Burada mutlaka bir sis gerekiyor abi cam basarken. Yani oyunda adam bulmanın en iyi yollarından biri de airdrop kovalamak. Şöyle bir bakalım gelen giden olacak mı? Çıtır çıtır bunlar. Yeni düştü sıcak. Hadi gelin. Oğlum şu tepe tarafında bir hareket gördüm ama emin değilim. Tamam, doğru görmüşüm. Tek. Drop dolu. Hadi. Ot hayatımı kurtardı. Yani ben öyle yorumluyorum arkadaşlar. Adamın kafası karıştı. Otun içine sıktı. Bilmem ne yaptı. Bir şey yaptı orada bak. Büyük ihtimal öyle oldu. Haberlere çıkıyor muyuz? Çıkmıyoruz, tamam. Bak arabayı oraya bırakmış. Gördüm oğlum. Aracın ucu görünüyor. Büyük ihtimalle benzini bitti. Benim arabadan hortumlayalım istersen dostum. İnsanlık ölmedi ne de olsa. Gel hortumu hazırladım. Gel bekliyorum. Düz devam et. Lan. Oğlum Antonio Banderas'lık yapma bak. Bir tane de M yirmi dört yedi. Ulan. Sprey güzel gitti aslında da. Bir iki mermi daha değseydi abi o M yirmi dört vuruşuna düşüyordu ve hani ana haber bülteni olmasa da hava durumuna çıkıyorduk arkadaşlar. O da çıkmaz oradan. O korkuyu yaşadı ya. Rampaların ustasıyım, gözlerinin hastasıyım. Şimdi orada bir araba var. Drop'u aldılar, gidiyorlar. Drop meraklısı bir çete. Tamam. Kaskını aldım birinin. Yani aldım derken o kasktan da hayır gelmez arkadaşlar. Yani içine ettim yani. İçine sıçtım yani kask. Hadi. Oğlum adamlar bir de fişek mişek attı. O fişeği onlara aldırmamam lazım ya. Bunların hepsi şimdi Robocop gibi. Hepsinde üç set. Şöyle bir lastiklerini alarak hareket kabiliyetlerini bir sınırlayabilirim. Bir tane yedi. Tokatlıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl değmedi?
Şimdi lastiği alacağım diye de canımdan olmayayım da şöyle. Bak bak Chuck Norris'e bak. Bir tane daha yedi. Bunları böyle sağa sola falan açıyorlar. Uyanık takıma. Tam da alanın sınırındayım. Sonraki alan büyük ihtimalle alan dışı kalacağım. Arabaya sıkıyorlar. Oo, araba şu an buradan çıkış biletim. Sık sık. Tamam sıkmayın lan, şaka yaptık. Benzin bitti. Tamam açı yok. Arabayı görüyorlar sadece. Beni de görüyorlar. Ulan birkaç metre daha. Ulan bir kalkanım daha olsaydı çok güzel olacaktı. Ya da şu kalkanı biraz daha ileriye açabilseydim en azından sonraki alanda. Bomba geldi. Evet. Galiba buraya kadar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Adamlar bayağı bir agresif çıktı. Hani o değil, başka bir şey yapmasalar bari. Ben en çok ondan korkuyorum. Ulan ay bombana sıçayım be. Ulan bombacı mülayimde bu kadar bomba yok. Yeter be birader. Şu bir. Abi kısa yol tuşlarım çalışmıyor. Çıldıracağım. Bak solu rahatlattım. Bu çok güzel oldu. Ona nasıl düşmüyorsun? Bir saniye bekle, bir cam basayım. Hayır abi. Anladığın gibi değil. Açıklayabilirim. Hepsi öldü. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, maç genel olarak durgun geçti ama son bölümler çok heyecanlıydı. Tam her şey bitti derken küllerimizden doğduk ve hepsini bitirdik. Keyifliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.